Çok eskilerde düzenbaz, sahtekar, yalancı bir adam varmış. Kimselere borç vermediği halde borç vermiş gibi görünüp bir de üstüne millete dava açarmış. Aşağılık ya. Kadıya da rüşvet verirmiş. Ama bir gün kasabanın en sözü geçen adamına da bunu yapmaya çalışmış. Kadıya bir tane dana göndermiş. Bunu öğrenen davalı tüccar da kadıya çok daha büyük bir dana göndermiş. Kadı mahkeme günü iki danayı kuyruklarıyla mahkemenin avlusunda bağlamış. Hangi dananın kuyruğu koparsa o davayı kaybedecek, kopmayanınkisi kazanacak demiş. Ardından danaların ayaklarına diken batırmış. Tabii can havliyle kaçmaya çalışan danalardan büyük olanı bu yarışı kazanmış. Kaçarken de diğer dananın kuyruğu kopuvermiş. Kadı da üçkağıtçı seni, yeter artık, şimdi senin dananın kuyruğu koptu demiş. Ee, şimdi ben de tam olarak bu hikayeyi anlamadım ama hikaye böyle bitmiş.